Evet arkadaşlar. Birkaç dakika önce deniz yıldızı ile ilgili bir şeyler çekmiştim. Şimdi sıra şunda. Ne? Ee, di- dikenli yeşil bir şeye benziyor.
Evet çok dikenli benziyor.
Heh. Bu da içinde ne var?
Wink wink.
Midye mi, istiridye mi? Yani çok garip işte.
Ne yani?
Yani bu ikisi de şu an canlı yaşıyor. Ama
Deniz yıldızını eğer arka yüzünü çevirirsek hareket ettiğini görebiliriz. Biraz bekleyelim sadece.
evet.
Şöyle yapalım.
Şu an bu, bunda çok garip.
Dursun. Hareket etmek üzere sanırım.
Bırak. Şu an dalgalar ettiriyor.
Evet. Kendisi etmiyor yani.
Dur daha çok derine koyalım.
Daha derin de hareket ediyordu.
Tutuyorum.
Şuralarını hareket ettirdi. Şuraları da biraz kalkıyor.
Gördünüz siz de herhalde.
Şuraları hareket ediyor biraz.
Şuna bakalım bir de. Heh, bunu da suya koyalım.
Bunu şöyle bir yardım edelim bakalım. Bakın şurasını kıvırmış.
Etti, etti. Gördünüz etti. Ama bu etmiyor.
Şunu, şurasını kıvırmış.
Evet bakın kıvırmış.
Kıvrın ben daha demin gözlemliyordu.
Evet.
Kıvırmış. Kıvırınca hareket ediyordu. Hareket ediyor, hareket ediyor. Bakın.
Evet sen bunu... Evet.
Bakın.
Görüyorsunuz.
Bakın hareket ediyor.
Görüyorsunuz.
Şöyle yardım etmeyeyim bari. Bakın döndü.
Döndü. Vallahi kendi döndü.
Evet.
Tamam. Sen buna göz kulak ol. Ben de diğerlerini göstereceğim.
Sen başka da mı buldun?
Evet gelecek olursak böyle bir şeyler var. Birinci bu. Çok garip bir şey. Şimdi buna baktık. Böyle bir şeyler de var. Tamam. Bu kadar olur.